Hazdur kan ne dede? Ee, ben bat salam şöyle aile mağitsem bol ama Sonra min gitsenim hakkım var oğlum İdi E bir... şundayım adamçılık sonra ya dedin Kan da yuvas bitin bol biçip sen sen oğlum Bulun var mı oğlum? Akşam 1000 dolar beren var şu yeter bana <laughs> Boluptu, Ya yak keyif et gel koş mu? Mala coş Sağ duşay Tosancı Ha? Beşer ben geç kalem mi? Çek botunuz dedim ben. Hayır şurası düşen yap Hayır onda iyi mu borkalar net. Hatta sonra göremem azdır. Problem olmaz. Hazır edemem. Olduğumuz zamana değdi değdi dostlarım bilen de şerayla ona çekmiş şuna Biraz şöyle niye soruldu? Gide paylarım gene şimdi erkek mi yaşıyor çocuk ki? Köpşuna kazatlara öğretme hocayın Ertebi birinin üyeyim gel mi yetmek? E, Gizli karın hatını bara vur vakkılda maşrana gidip paylaşın şu beçe ne düşenem bana Olup benim işim yok bundan sonra niye bir şeyse şunu etsin? Eee sen hatını adam bulmuşsan bari Yine e, hem o korkalar ettim soradınız mı dedim lan? Ova soradım gitsin rol mu saat 9'da iyi de olsun dedi Yine e, saat 9'a yarım Abol tez vaktin az kalp senin Isso.